Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhabalar, Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın siz değerli takipçileri.
Seçilen, ekran kaydı, düğme.
Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, bugünkü anlatımımızda size bir T C simülasyonu diye bir oyun tanıtacağım. Ama videomuzu geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videolarımızı faydalı buluyorsanız videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, çevrenizle paylaşmayı unutmayın.
Bir T C simülasyonu.
Evet arkadaşlar, uygulamaya,
Açmak için çift dokunun, ana ekran eylem, bir T C,
oyunumuza girelim.
bir T C simülasyonu. T C simülasyonu, hayal ettiğin hayatı, yaşayamıyorsan, yaşadığın hayat, sana ait değildir, rastgele oluştur. Düğme.
Arkadaşlar, gördüğünüz metni, VoiceOver'un dediği metni, bu oyun internetli olduğu için yüklenince böyle bir metin çıkıyor karşınıza.
Ad, rastgele oluştur. Düğme.
Evet, şöyle bir menü karşılıyor bize ilk indirdiğimizde.
Ad. Uğur. Metin ad, soyad, Demir. Cinsiyet, kadın. Erkek, doğum tarihi, ay, Kasım, gün, on, dü, burç, A, doğmak ist, Zonguldak, düğme, do, burç, akrep.
Evet arkadaşlar, şimdi ben burada adı, soyadı, cinsiyeti ve doğum tarihimi ve doğduğum şehri kendime göre ayarlayacağım. Ama bu şehirler sadece Türkiye'ye ait, başka bir ülke yok.
Rastgele o, ad, Uğur, metin alanı. J, S, R, I, büyük I, M, S, M, konu, sesle, dil, ekrandan Braille giriş, Y, altı nokta, büyük I, H, A, M, C, E, E, C, M, E, T. Düşey, ekran bölü, eylemler. Demir, cinsiyet, Demir, soyad, metin alanı, düzenleniyor, Muhammed, soyad, Demir, metin alanı.
Evet arkadaşlar, Demir.
Düzenlemek için çift dokunun. Ekleme nok, sil. Büyük D. B. M, kon, S, dil, saptanmış, ekrandan Braille giriş, yön kilitli, yatay, ana ekran, altı nokta. Büyük E, L, T, Ü. Ünlem işaret, ünlem iş, E, Y, I, N.
Evet.
Düşey, metin alanı, düzenleniyor, El Hüseyin, ekleme, cinsiyet, kadın, erkek,
Arkadaşlar, burası kadın erkek ama hangisini tıklarsanız o seçili oluyor.
erkek, erkek.
Evet arkadaşlar.
Doğum tarihi, ay, Kasım, düğme. Pop-up menü, Kasım, E, A, U, T, M, M, O, O, Ocak, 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 düğme, gün, yirmi üç, düğme. Pop-up menü, yirmi üç, Y, Y, O, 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 on beş, O, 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 Y, I, bir, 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 düğme.
Evet.
Burç, doğmak iste, Zonguldak, düğme. Pop-up menü, Zonguldak, Y, U, Ş, T, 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 S, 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 R, O, N, N, M, M, K, M, M, K, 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 I, I, M, I, H, H, G, G, E, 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 L, E, D, D, Ç, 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 B, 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 A, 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 R, A, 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 Adana, Adıya, Af, Arı, Aman, Ankara, Ant, Artvin, Ay, Balık, Bile, Bingöl, Bitlis, Bolu, Burdur, Bursa, Çanak, Çank, Çorum, Deniz, Diyar, Edirne, Elazığ, Erzin, Erzurum, Eski, Gazi, Giresun, Gümüş, Hak, Hatay, Isparta, Hatay, Hatay, Hatay.
Evet, Hatay'ı seçiyorum ben.
Başla.
Ve buradan başla diyoruz arkadaşlar.
Başla. Menü, düğme, görüntü.
Evet, buradan sıfır yaşında olduğumuz için sesimiz be- bebek gibi çıkıyor.
bir T C, mağaza, gör. Muhammed, Bakiye, yaş sıfır, bebek, görüntü, kişisel, yeni yaş, ilişki, görüntü, aktivite, sağlık, mutluluk, görünüm, zeka, şans, yükselt, yükselt, düğme.
Evet arkadaşlar, burada şans yükselt dedi ya, e, mesela burayı reklam izleyerek yükseltebiliyoruz. Sağlığımı da yükseltebiliyoruz. Sağlığımızı da yani. Ve e, mutluluğu da yükseltebiliyoruz. Görünümü de ve zekayı da ve şansı da. Ama her birinin yanında
Z, görün, mutlu, sağlık, aktif, sağlık, aktivite, sağlık,
mesela sağlık düşükse yanında mutluluğun yerine yükselt gelecek.
mutluluk,
Aynı şekil arkadaşlar. Hepsi aynı şekil. Reklam izleyerek yükseltebiliyorsunuz.
sağlık, akt, ilişki, yeni yaş, görün, yeni yaş, görüntü, çocukluk, çocukluk, fiziksel gelişim.
Yeni yaş diyoruz.
Küçük vücudunun neler yapabileceğini keşfetmeye başlıyorsun ve annen seni en sevdiğin hareketlerden birini yapmaya teşvik ediyor. Ne? Beşikte ayağa kalk. Zemin boyunca sürü. Bir top tut. Düğme. Zem. Beşikte ayağa kalk. Düğme. Bir top tut. Düğme. Bir top tut.
Evet.
Menü. Düğme. bir T C. Zeka. Görünüm. Mutlu. Sağlık. Ak. İliş. Yeni. Kişi. Bebek. Yaş. Yaş sıfır. Yaş bir. Bebek. Kişi. Yeni yaş. Görün. Yeni yaş. Görüntü. Eğitim. Kreş. Kreşe başlıyorsun. Ok. Tamam. Kreşe başlıyorsun. Okul, Volkancan Kreşi, tip, devlet, seviye, kreş, süre, iki.
Evet.
Tamam, düğme, tamam. Yeni yaş, görüntü.
Bu arada arkadaşlar sıfır yaşında olduğumuzda
Bakiye, Muhammed, Bak, ya, yaş bir, Hab, yaş sıfır Hatay şehrinde erkek olarak doğdum. Bir çocuğun aileye katılmasıyla aile ekonomik durumlarını ve sosyal statülerini artırmak istediler ve dünyaya geldim. Doğum günüm bir Ocak iki bin yirmi beş. Ben Oğlak Burcu'yum. Adım Muhammed El Hüseyin, annem Sevil El Hüseyin, o bir meslek lise mezunu işsiz, ek geliri var, yirmi dört yaşında, babam Aydın El Hüseyin, o bir yüksek lisans işsiz, yardım alıyor yirmi iki yaşında.
evet arkadaşlar.
Yaş bir, yaş, öğrenci, kişi, yeni yaş, görün, yeni yaş, görüntü, çocukluk, avokado püre. Akşam yemeği zamanı geldi ve annen sana en sevmediğin bebe bisküvisini hazırlamış. Bir kaşık dolusunu uçak geliyor diyerek kaşığı yaklaştırıyor. Ne tepki vereceksin? Tükür, düğme, ye, düğme, ala, düğme, kaşığa vur, düğme, kaşığa, ala, düğme, ye, düğme, ala, düğme, ala.
Evet.
Müzisyen paketi. Görüntü. Try kırk nokta doksan dokuz, yüzde kırk. Try on sekiz nokta doksan dokuz.
Arkadaşlar bunlar
Müzisyenlik kariyerini inşa et, popülerliğini arttır.
Paralı. Biz buraya
Gör, mü, müz, müzisyen, görüntü, kapat.
görüntü kapat diyoruz.
Kapat. Görüntü, kapat. Menü, düğme, bir, mağaza. Öğren, yaş iki, haber, yaş üç, ö, ki, yeni yaş, gör, yeni yaş, görüntü, çocukluk, aşı, çocukluk, aşı.
Yeni yaş diyoruz.
Ebeveyniniz sizi aşı yaptırmanız için doktora götürüyor. Nasıl davranacaksın? Onu ısır, ala, düğme, sakin kalmaya, sakin kalmaya çalış, düğme.
Evet.
Sakin kalmaya çalış, mezuniyet. Volkan Can Kreşi'nden mezun oldun. Dismiss. Dismiss.
Dismiss diyoruz.
Dismiss. Eğitim. Anaokulu, tamam, tamam. Anaokuluna başlıyorsun. O, tamam. Anaokuluna başlıyorsun. Okul, Peyami Işık Anaokulu, tip, devlet, seviye, anaokulu, süre, iki.
Evet.
Tamam. Tamam.
Tamam diyoruz.
Yeni yaş, görüntü. Yeni yaş, görüntü, kardeş, kardeş, yeni kardeş.
Yeni yaş diyoruz yine.
Yeni kardeşin oldu. Adı, Özgen El Hüseyin, cinsiyet, kadın. Tamam, düğme.
Tamam diyoruz.
Tamam. Menü, düğme. Öğrenci. Yaş dört. Öğren, kişi, yeni yaş, görüntü, yeni yaş, görüntü, çocukluk, favori oyuncak. Odanda bazı arkadaşlarınla oynuyorken küçük bir çocuk aniden en sevdiğin oyuncağını elinden aldı. Nasıl tepki vereceksin? Oynamasına izin ver. Ala, düğme, geri al, geri al, düğme.
Geri al diyoruz.
Geri al. Mezuniyet. Peyami Işık Anaokulu'ndan mezun oldun. Dismiss, dismiss, dismiss.
Evet.
Eğitim. İlkokul. İlkokula başlıyorsun. Okul, Yusuf Yıldırım İlkokulu, tip, devlet, seviye, ilkokul, süre, sekiz. Tamam, düğme, tamam.
Tamam diyoruz.
Yeni yaş, görüntü, yeni yaş, görüntü, sınav.
Ve yeni yaş diyoruz.
Hangi meyve, muz, hangi meyve kırmızı renktedir? Re, muz, elma, portakal, kopya çek, kopya, por, elma, düğme, elma.
Elma diyoruz.
Tebrikler. Doğru cevap. Ailen herkese üstün zekalı olduğunu anlatıyor. Dismiss, dismiss, dismiss.
Dismiss diyoruz.
Menü, düğme. Görünüm, mutlu, sağlık, A, iliş, yeni, kişi, öğrenci, yaş yedi, haber, Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıt, öğrenci, kişisel, görün, yeni yaş, görüntü, yeni yaş, görüntü, sınav.
Şu anda yedi yaşında olduk arkadaşlar.
yirmi altının yarısı kaçtır? yirmi, düğme.
yirmi altının yarısı on üç.
on üç, yirmi, on üç, on üç. Tebrikler. Doğru cevap. Zaten sen üstün zekalı bir çocuksun kesin. Dismiss. Dismiss. Yeni yaş, görüntü. Yeni yaş, görüntü. Aydın El Hüseyin. Baba, kötü baba. Baban, kötü ba baban, seninle tanışana kadar ebeveyn olmanın ne kadar zor olduğunu asla bilmediğini söyledi. Ne yapacaksın? Ona saldır. Ona hakaret et. Beni rahatsız etme. Annene şikayet et. Düğme.
Evet.
Annene şikayet. Yeni yaş, görüntü. Yeni yaş, görüntü.
Yeni yaş diyoruz.
Islak çarşaf. Bu gece sen uyurken kardeşlerin senin başında suyu bir bardaktan diğer bardağa dökerek senin çarşafı ıslatmana sebep olmuş olabilirler. Sabah ne yapacaksın? Herkes uyanmadan kalk ve üstünü değiştir. Düğme. Ağlamaya başla. Bu gece için iki bardak ve biraz suyu hazırla. Düğme. Bu gece ağla, her, ağlamaya, herkes uyanmadan kalk ve üstünü değiştir. Düğme.
Bunu diyoruz.
Herkes uyanmadan kalk ve temizlik. Kimse uyanmadan kalktın ve tertemiz oldun. Dismiss. Dismiss. Dismiss.
Bunu diyoruz.
Dismiss. Menü. Düğme.
Öğrenci. Yaş, yaş, yaş sekiz, yaş yedi, ya, ya, yaş, yaş dokuz, yaş on, haber.
on yaşında olduk arkadaşlar.
Öğrenci. Kişi, yeni yaş, görün, yeni yaş, görüntü, çocukluk, doğanın, doğanın çağrısı. Dışarıda sana eşlik edilirken harika açık havada biraz vakit geçirmen konusunda teşvik edildin. Ne yapacaksın? Ağaca tırman, dü, top oyna, dü, çukur kaz, dü, çukur kaz, top oyna, düğme.
Top oyna.
Top oyna. Menü, düğme, bir T C. Öğrenci, yaş on, öğrenci, kişisel, yeni yaş, görün, yeni yaş, görüntü, Aydın El Hüseyin. Baba, kötü baba. Babandan sana beyinsiz dediği bir mail aldın. Ne yapacaksın? Ona saldır, ona hakaret et, beni rahat, annene şikayet et. Annene, annene şik, annene şikayet et.
Evet.
Menü, düğme. Zeka, görünüm. Zeka, görün, mutlu, sağlık, aktivite, ilişki, yeni yaş, kişisel, yeni, ilişki, görüntü, aktivite, görüntü.
Arkadaşlar ilişki, aktivite bunlar şey on sekiz yaşında olduğumuzda açılıyor.
İlişki, yeni yaş, görüntü, yeni yaş, görüntü, okul. Sınavda kopya çekmek. Sınav sorularını çözerken arkadaşının kağıdına baktığını fark ettin. Ne yapacaksınız? Kopyayı ver. Kopya verme. Reddet, düğme, reddet, düğme, kopya verme, düğme.
Kopya verme.
Kopya verme. Yeni yaş, görüntü, yeni yaş, görüntü, sınav. Tarihsel olarak hangi dönem Orta Çağ'dan yeni dünyanın keşfine kadar olan süreci ifade eder? Rönesans, dü, Antik Çağ, düğme, Rönesans, Rönesans. Yanlış.
Yanlış.
Haylazlık peşinde koşmaktan ders çalışmadın. Dismiss. Dismiss. Mezuniyet, dismiss. Yusuf, mezuniyet, Yusuf Yıldırım İlkokulu'ndan mezun oldun. Dismiss, dismiss, dismiss. Eğitim. Lise. Liseye baş, tamam. Liseye başlıyorsun. Okul, Tamertaş Lisesi, tip, devlet, seviye, lise, süre, dört.
Evet, tamam diyoruz.
Tamam, düğme, tamam. Menü, düğme. Öğrenci. Yaş on üç, yaş on dört, ha, öğrenci, yaş on dört.
on dört yaşında olduk arkadaşlar.
Öğrenci, kişisel, görün, öğ, yaş on.
Burada da bir açıklama var. Ama bilmiyorum, bana ben o kadar önemsemedim ama siz dinleyebilirsiniz. Mesela
Öğrenci, yaş on dört, haber, Ege'de sular ısınıyor, üç nokta. Sınavda yalan yanlış cevaplar verdim. Yusuf Yıldırım İlkokulu'ndan mezun oldum. Tamertaş Lisesi'ne başladım.
evet.
Öğrenci, kişi, yeni yaş, görüntü.
Yani yeni yaştaki e, karşıladığımız şeyleri burada söylüyor arkadaşlar.
Kişisel, yeni yaş, yeni yaş, görüntü, okul. Okula geç kalma. Sabahın erken saatlerinde kalktın ama bir şekilde geç kaldın. Ne yapacaksın? Özür dilerim ve sınıfa girerim. Düğme, kaçarım. Özür dilerim ve müdüre giderim. Dü- özür dilerim ve müdüre giderim. Düğme. Kaç, özür dilerim ve sınıfa girerim. Düğme.
Hangisi? Evet.
Özür dilerim ve sınıfa, kişisel bakım. Kişisel bakım seçenekleri açıldı. Artık ihtiyaçlarınızı kendi tercihlerinizle belirlemelisiniz. Unutmayın, yapacağınız tercihler hayatınızı etkiliyor olacak. Yaşam tarzını belirle. Düğme. Yaşam tarzını belirle.
Evet.
Ya- Görüntü. Kişisel bakım. Bak, beslenme, görün, egzersiz, gö, temizlik, gö, giyim, gö, çöpten ye, eksi dört, mideni doldur, lezzetli ama sağlıksız, vejeteryan ve vegan ve uc, lezzetli, vejeteryan ve sağlıklı, artı, vegan ve sağlıklı, lezzetli ve sağlıklı, a, lezzetli ve kaliteli, artı bir artı, özel ve sağlıklı, artı üç, a, özel ve sağlıklı, a, yetersiz, yeter, fin, dismiss, finansal durumun bu beslenme programını karşılayacak kadar iyi değil.
Evet.
Dismiss, dismiss, dismiss. Özel ve sağlıklı, artı üç artı üç.
Oo, burada oyun paramız az.
Görüntü, görüntü.
Arkadaşlar buradaki tüm sağlık beslemleri e, paranız onlara yetmiyorsa en yukarıdaki görüntü.
Görüntü. Görüntü.
Evet.
Yeni yaş, görüntü. Yeni yaş, görüntü. Kişisel. Yeni bir hobinin tadını çıkartıyorsun. Son zamanlarda sıkıldığın için yeni bir hobi edinmeye karar verdin. Bugün ilk kez resim yapmaya gideceksin. Ancak hangi malzemeleri alacağına karar veremedin. Temel malzemeler, profesyonel malzemeler, yaratıcı malzemeler, yaratıcı, profesyonel malzemeler, düğme, yaratıcı malzemeler, düğme.
Profesyonel. Yaratıcı diyelim.
Yaratıcı malzeme, yaratıcı malzemelerle resim yapmaya başladın. Yaratıcı malzemeleri kullanarak resim yapmaya başladın. İlk denemen olmasına rağmen, yaptığın resim oldukça ilginç oldu ve bu seni mutlu etti.
Güzel.
Dismiss.
Dismiss diyoruz.
Dismiss. Yeni yaş, görüntü, yeni yaş, görüntü, kişisel, iyi hisler. Son zamanlarda kendini olumsuz hissediyorsun ve başkalarıyla olan etkileşimlerinde daha olumlu olmak istiyorsun. Ne yapacaksın? Onlara daha fazla gül. Onları daha dikkatli dinle. Onlara daha fazla iltifat et. Onlara, onlara da, son zamanlarda kendini olumsuz hissediyorsun ve başkalarıyla olan etkileşimlerinde daha olumlu olmak istiyorsun. Ne yapacaksın? Son zamanlarda kendini olumsuz hissediyorsun ve başkalarıyla olan etkileşimlerinde daha olumlu olmak istiyorsun. Ne yapacaksın? Onlara daha fazla, onları daha dikkatli dinle. Düğme. Onları daha dikkatli dinle.
Evet.
Menü. Düğme. bir T C. Sağlık. A. İlişki. Yeni kişi. Öğrenci. Yaş on yedi. Haber. Mersin şehrinde doğalgaz bulundu. üç nokta.
on yedi yaşında olduk.
Öğrenci. Kişisel. Yeni yaş. Yeni yaş. Görüntü. Vatandaş. Seçim. Seçimler yaklaşıyor. Hangi partiye oy vereceksin? Oy seçenekleri. Totaliter parti. Oy kullan. Oy kullan. Düğme.
Oy kullan.
Oy kullan. Seçim. Seçimlerde totaliter partine oy attın. Dismiss. Dismiss. Dismiss.
Evet.
Vatandaş. Seçim. Seçim sonuçları. Merkezci, yüzde yirmi altı, yetmiş, totaliter, yüzde on sekiz, kırk dokuz yüzde, sosyalist, yüzde kırk altı yüz, liberal, kırk altı yüz, gelene, otuz iki, kapit, yirmi yedi yüz, dismiss, dismiss.
Evet, kazanan.
kırk, kırk, to, yetmiş bir yüzde, to, yet, merkezci, yüzde yirmi altı, dismiss. Dismiss.
Evet.
Mezuniyet. Tamer Ta, dismiss, Tamer Taş Lisesi'nden mezun oldun. Dismiss, dismiss. Zorunlu eğitim bitti. Şimdi ne? Üniversite, iş bul. Üniversiteye devam et. Düğme.
Bunu diyoruz.
Üniversiteye devam et. Eğitim.
Üniversite, üniversiteye başvurma günü.
Arkadaşlar bu sizin tercihiniz. İsterseniz iş bula tıklayabilirsiniz. İsterseniz de üniversiteye devam et diyebiliyorsunuz.
Ana dalını, üniversiteye başvurma günü. Ana dalını seç. İletişim, düğme, üniversiteye başvur, düğme, aslında, aslında, boş, ü, iletişim, düğme. Üniversiteye, üniversiteye başvur, eğitim.
Başvuruyoruz.
Üniversite. Üniversite ücretini nasıl ödeyeceksin? Öğrenci kredi, ödemesi için ailene sor, düğme, ödemesi için ailene sor, gerçek sevgi.
Evet.
Ailen eğitim ücretini ödemeyi kabul etti.
Güzel.
Dismiss.
Dismiss diyoruz.
Dismiss. Menü, düğme, görüntü.
Arkadaşlar kabul etmezlerse devlet üniversitesini oraya başvurabiliyorsunuz oyunda. O seçenekler çıkıyor.
Yükselt, mutluluk, yük, sağlık, aktif, ilişki, yeni yaş, kişisel, yeni yaş, görüntü.
Yeni yaş,
Yeni yaş, görüntü, Full H D. Yolda yürürken kepçe ile yol çalışması yapıldığını gördün. Ne yapacaksın? Dur ve izlemeye başla. Yola devam et. Yola devam et. Düğme. Yola devam et.
yola devam et.
Kaçış. Hipnoz olmamak için o tarafa bakmadan yoluna devam ettin. Dismiss. Dismiss. Boğanın ayak sesi. Market sırasındaki kişiler Bitcoin fiyatı yüzde kırk bir nokta sıfır sıfır arttı, evi arabayı sat ve coin'e bas dedi. Dismiss.
Dismiss diyoruz.
Dismiss. Yeni yaş. Görüntü. Yeni yaş. Görüntü. Aydın El Hüseyin. Baba. Şişkinlik. Baban şişkinlikten muzdarip. Dismiss. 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 Menü. Düğme. Kişi. Öğren. Ya, ya, yaş on yedi.
Kaç yaşında olduk?
Yaş on dokuz. Yaş yirmi. Öğrenci. Görüntü.
yirmi yaşında olduk arkadaşlar.
Kişisel. Yeni yaş. Görüntü. Yeni yaş. Görüntü. Düğme. Görüntü. Askerlik. Askerliği nasıl yapacaksın? Bedelli askerlik yapmak istersen yüz seksen dört virgül sıfır altı do- askerlik yapmadan devam et. Düğme.
Arkadaşlar ee, bu sizin tercihiniz. Ben askerlik yapmadan devam et diyeceğim. Çünkü askerlik bayağı zor geliyor oyunda.
Bedelli. Askerlik yapmadan devam et. Düğme.
Yani ben bir kere bu oyunu indirdim. Ee,
Bedel. Aslanlar gibi uzun dönem. Düğme.
evet, aslanlar gibi uzun dönem dedim.
iki yıl ertele. Düğme.
Buradan da erteleyebiliyorsunuz. Ali Yücel arkadaşım sağ olsun, o beni yardım etti. Askerliğimi bitirebildim.
Aslan. Bedel. Askerlik yapmadan devam et. Düğme.
Evet.
Askerlik yapmadan devam et. Menü. Düğme. Görün. Aktivite. İlişki. Yeni. Kişisel. Öğren. Yaş yirmi. Öğren. Kişi. Yeni yaş. Görüntü.
Yeni yaş.
Yeni yaş. Görüntü. Okul. Sınavda. Sınavda kopya çekme. Sınavda yanınızdaki öğrencinin cevaplarına bakmaya başlıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Kopya çekmeye devam et. Kopya çekmekten vazgeç. Yanınızdaki öğrenciye söyle. Düğme. Yanınızdaki öğrenciye söyle. Düğme.
Kopya çekmekten, kopya çekmekten vazgeç. Düşük sağlık. Kardeşin, sağlığın kötü gidiyor, bir şeyler yapsan iyi olur dedi. Yürüyüş, meditasyon yap, masaj. Hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma, düğme.
Evet.
Hiçbir şey yapma, menü, düğme. Aktivite, iliş, yeni, kişisel, öğrenci, kişi, yeni yaş, görüntü, öğren, yaş yirmi bir, haber, os.
yirmi bir yaşında olduk.
Öğrenci, kişisel, yeni yaş, yeni yaş, görüntü, vatandaş, tanık. Yürürken yaşlı bir kadının tehdit edildiğine tanık oluyorsun. Ne yapacaksın? Polisi ara. Düğüm, araya girmeye çalış. Diğer tarafa bak. Diğer, a, polisi ara. Düğme. Polisi ara.
Evet.
Mezuniyet. Alanya Hamdullah, dismiss. Alanya Hamdullah Emin Paşa Üniversitesi'nden mezun oldun. Dismiss, dismiss. Menü, düğme, bir T C, kişisel, yeni yaş, kişis, yeni yaş, görüntü, yeni yaş, görüntü, Instagram'a erişim engeli.
Yeni yaş.
T, ne zaman açılır? T D K'dan sosyal medya platformuna erişim engeli. Instagram, ne zaman, T D K'dan sosyal medya platformuna erişim engeli. Instagram engellendi. Ne zaman, V P N kullan. Kapat, düğme, kapat.
Kapat.
Menü, düğme. Yüksel, görünüm, yüksel, mutluluk, yüksel, sağlık, aktivite, ilişki, yeni yaş, görün, yeni yaş, görüntü.
Yeni yaş.
Olay, olay, şeker. Sevmediğin bir komşun geldi ve senden bir kupa şeker ödünç istedi. Senin sadece bir kupa şekerin var. Ne yapacaksın? Ona hayır de. Düğüm, yalan söyle ve ona sende olmadığını söyle. Düğüm, ona şekeri ver. Ona şekeri ver.
Evet.
Düğme, ona şekeri ver. Boğanın ayak sesi. Market sırasındaki kişiler Pezocoin fiyatı yüzde altmış dokuz nokta sıfır sıfır arttı, evi arabayı sat ve coin'e bas dedi. Dismiss, dismiss, dismiss.
Evet.
Menü, düğme. İşsiz. Yaş, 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 yaş yirmi bir, haber, o sözleriyle gün.
Burada
Yaş üç, haber. Bakiye, Muham, bakiye, otuz bir nokta iki K T L.
evet biriktirmişim para.
Yaş yirmi, ha, yaş, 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 işsiz. Yaş yirmi dört, haber.
yirmi dört yaşında olduk.
İşsiz, kişi, yeni yaş, görün, yeni yaş, görüntü. Diyet ettim kilo vermeye. Bu hafta diyettesin ama mutfaktan poğaça kokuları geliyor. Ne yapacaksın? Bir tanecik ye. Kalk ve yulaf hazırla. Boş ver diyeti. Düğme. Boş ver diyet. Kalk ve yulaf hazırla. Düğme. Bir tanecik ye. Düğme.
Evet.
Bir tanecik ye. bir, iki, üç. Poğaçaların tadına baktıktan sonra kendini durduramadın. Dismiss.
Oo, üç tane paşaymış.
Dismiss. Düşük mutluluk. Annen, mutsuz görünüyorsun, bir şeyler yapsan iyi olur dedi. Enstrümanlar, gece hayat, sinema. Hiçbir şey yap, hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma.
Evet.
Menü, düğme. İşsiz. Yaş, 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 iş, kiş. Yaş yirmi beş, ha, iş, kiş, yeni yaş, görün, yeni yaş, görüntü, dizi. Yeni tanıştığın arkadaşınla oturuyorsun. Sana Wednesday izledin mi ya çok popüler bu ara dedi. Ne diyeceksin? İzlemez olur muyum, tabi izledim. Az kaldı Tuesday bir, izlemeyi düşünmüyorum. Düğme, izlemeyi düşünmüyorum.
Evet.
Düğme, izlemeyi düşünmüyorum. Ezel. Ezel'i dördüncü kez izlemeye başladığını söylemek yerine dizi film izlemediğini söylemeyi tercih ettin. Dismiss, dismiss, dismiss.
Ekonomi. Gelir kaynağın kalmadı. Bir, meslek, gelir kaynağın kalmadı. Bir iş bakmalısın. Meslek, meslekler, düğme.
Evet, meslekler.
Me Görüntü. Meslekler, kapkaççı, dört, dilenci, kapkaççı, dört virgül altı yüz yirmi yedi Türk Lirası. Görüntü, dilenci, sekiz yüz elli sekiz Türk, kurye, yedi virgül sıfır altı, kasiyer, on sekiz virgül yüz yetmiş, ilkokul. Güvenlik görevlisi, on sekiz virgül yüz yetmiş, figüran, on dört virgül, lise. Bekçi, yirmi üç virgül altı, vale, yirmi virgül üç yüz seksen, berber, beş virgül, bakkal, beş virgül dört yüz, manav, beş virgül, kasap, altı virgül, satış temsilcisi, on sekiz, çağrı merkezi elemanı, on, eczacılık.
Arkadaşlar burada iş bakmak istemiyorsanız
Görüntü, görüntü. Me, görüntü. Meslekler, bak, görüntü. Görüntü.
kapatabiliyorsunuz.
Menü, düğme. Akt, iliş, ye, kiş, iş, yeni yaş, yeni yaş, görüntü, olay, kötü biftek. Terrestrial kafeye akşam yemeğine gittiğinde bifteğin kanlı çıkıyor. Ne yapacaksın? Kibarca geri yolla. Düğme, tüm yemeğinin ödenmesini talep et. Düğme, kibarca geri yolla. Düğme, kibarca geri yolla.
Evet.
Ölüm. Vakit doldu. Muhammed El Hüseyin, yirmi yedi yaşında, yirmi yedi Mayıs iki bin elli iki tarihinde öldün. Malva, Muhammed El, Muhammed El Hüseyin, yirmi yedi yaşında, yirmi yedi Mayıs iki bin elli iki tarihinde öldün. Mal varlığın, otuz bir virgül yüz altmış dört Türk Lirası, eğitim, üniversite, ölüm sebebi, düşük sağlık, not, sağlık, mutluluk, görünüm, zeka gibi özelliklerin düşük olması ölüm oranını artırır.
Evet.
Muhammed El Hüseyin, ölüm yılı, iki bin elli iki. Yeni hayat, düğme. Nasıl bir hayat yaşadın, düğme. Yeni hayat, düğme.
Yeni bir hayat.
Nasıl bir hayat yaşadın, düğme.
Nasıl bir hayat yaşadığımı onu öğrenebiliyoruz galiba. Ben oraya dokunmadım.
Nasıl bir hayat, nasıl, yeni, Muhammed, yeni hayat, düğme.
Evet arkadaşlar.
Nasıl bir, yeni hayat, düğme.
Buraya tıklayarak yeni hayat başlatabiliyorsunuz.
Yeni hayat, düğme. Yeni hayat. Rast, rastgele oluştur, düğme.
Evet, yine <laughs> buradan başlıyorsunuz.
Bir T C simülasyonu.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videolarımızı faydalı buluyorsanız videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.